Merhaba. Hepinize sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Evet, bir videoda gene bir araya geldik. Bakalım bu sefer ne yapacağım acaba? Ben de bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kağıdımızı takalım da bakalım düz mü, düz mü, düz mü, düz mü, düz mü? Düz, düz. Evet. Ya bazen, bazen benim çocukluğum hep aklıma geliyor arkadaşlar. Var ya, yapmadığım hiçbir şey kalmadı. O altı yedi yaşında ne nasıldır elime kavrayabildiğim, iki elimin avucumun içine kavrayabildiğim, kavrayabildiğim şeyleri incelerken babama destek olması e, için, çünkü evin geçimi bir gün kazanıp o gün yiyorduk. Öyle bir şeyimiz vardı. Böyle bizde varlık falan bir şey yok. O gün çalışıp o gün kazanıp o gün yemek. Şimdi ne yapıyordum biliyor musunuz? Pazarcılara gazete kağıdından kese kağıt yaptım. Hem de yapıştırma da böyle marangoz tutkalı falan değil. Çiriş, ayakkabıcıların kullandığı e, yapıştırıcı bir madde. Böyle leblebi unu gibi e, olan bir şey. Suyla karıştırıyorsun. Sür gitsin, yapıştırıyordum böyle. Kiloyla satıyordum. Arkadaşlar iki sene, üç sene mi, dört sene ya tam olarak hatırlamıyorum ama bayağı bir sene uçurtma yapıp Tahtakale'ye verdim.
Hem de çıtalı uçurtma. Ama çıtalı uçurtma kolay bir durum değildir. Herkesin yapacağı, tamam herkes yapabilir. Ama onun çıta dengesi, e, orta çıta düzlüğü, e, yani kuyruk sakallı mı, sakalsız mı, pırpırlı mı, etrafı, yani denge çok önemlidir. Denge, hele ki o ortadan gelen iple üstten iki çıtadan gelen üçgen olan bir denge, eğer alttakini biraz yukarıya doğru yapıp da şöyle düz baktığın zaman çıtaya, çıtadan yukarıdaysa o uçurtma uçmaz ve çekmez. Hafif yamuk durursa kafa atar. E, süzülmesini istiyorsan o çıtanın bir santim altında olması lazım. Çekiş, yani siz o ortadaki bağladığınız ipi e, biraz ileri biraz geri dengeleyemezseniz rüzgar uçurtmayı tam karşılamaz. Ya aşağı doğru olur ya yukarıya çok öbür tarafa doğru olur. Yani dengeye gelmez. Çok önemlidir. Benim yaptığım uçurtmaları e, yarışmalarda hep gelip bana yaptırıyorlardı. Bir metrelik uçurtmalar, işte o böyle yıldız biçiminde, kutu biçiminde hepsini yapıyordum ya. Nasıl yaptım ben o, o kadar, nasıl öğrendim ama babamın bana bir desteği vardı. Hep kalıp, kalıp. Çıtayı açtığım zaman hiç orta çıtanın düz nasıl yapacağım diye böyle boşta uğraşmak yok. Yapıyordu böyle bir yuvarlak tahtaya çivileri. Ben o çivilere geçirdiğim zaman o aç, ortadan çakıyorum. Orta içinde bir şey vardı. Böyle indiriyordum. Şey, tenekeden bir şey yapmıştı. Koyuyordum böyle iki tarafı ölçülü. O çıta iki tarafını denk koyduğu zaman ortayı belirliydi. Hemen şey yapıp çiviyi tık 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 üçünü birden mıhlıyordum. Ondan sonra açıp da öbür kalıba koyduğum zaman tam orta çıta böyle hiç uğraşmaya gerek yok. Hemen iplerini çekiyordum, geriyordum iplerini. Ondan sonra kalıptan çıkarıyordum. Sonra kağıtlayıp uçurtma şeyine getiriyordum ama kuyruk çok uzun sürüyordu. Neyse, onu yaptım. Sonra mısır sattım. Arkadaş <laughs> mısır, mısır satıyorum. Bir, bir gün çok komik bir şey oldu. Kendi kendime de gülüyorum da deli demeyin bana. Çünkü aklıma gelince gülüyorum işte. Mısırı satıyorum. Ee, bir tane böyle sanayi ocak şeyli, gazlı, böyle pompalı, fos fos fos. <laughs> Öyle bir ocak.
Onun üstünde üç saat dört saat kaynatıyorsun böyle. Mısırları soyup işte bilmem ne suyun içine atıp falan filan. Kaynattıktan sonra bir çocuk arabam vardı. Çocuk arabası. Ona koyuyordum çünkü nasıl götüreyim? E, kendim <laughs> arabayı öne itemiyorum ya. Elimde çünkü sopa var. Sopayla kontrol ederek önden çekiyordum tersten. Pazara götürüyordum. Şimdi maşam var sıcak, içine sokup da alamazsın ki. Müşteri geliyor sen, sana nasıl yapacaksın, nasıl edeceksin hiç umurunda değil. Ben maşayla yakalıyordum bir tane. Bu iyi mi abi diyordum. Tamam diyordu. Hemen yeşilliği avucumun içine koyuyordum. Maşayla o yakaladığım mısırı da içine koyuyordum. Bir tane tuzluğum vardı. Tak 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 tak. Bir çeviriyordum şöyle. Tak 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 tak. Hop müşteriye veriyordum. O zaman da ne kadardı ya? on beş kuruş, yirmi, on beş kuruş falandı. Neyse. Şimdi e, mısır bitmiş. Ben satıyorum, bayağı alıyorlar. E, birisi, ben nereden bileyim, nereden fark edeyim? Yemiş mısırı, koçanı içine atmış. Hani ben verirken mi, ne, nasıl, nasıl oldu ben hiç bilmiyorum. İçine atmış koçanı. Benim haberim yok. Aa yok galiba dedim, dolandırdım da hop bir tane geldi. Tamam dedim, geldi bir tane falan dedim, yoksa ne diyordum falan. Açtım böyle avucuma şeyi. Hani koçanı elleyemiyorum. Hemen maşayla koydum yeşilin üstüne. Ya kalın yeşillik ya elimin içinde. Koydum, hemen tuzu aldım. Çak, aman bir gülmek bir gülmek. Ya niye gülüyorsunuz arkadaş bana? Komik bir şey mi yapıyorum? Yok ya o koçan dediler. Aman bir utandım, bir utandım. Hii, ay müşteriye koçanı <laughs> tuzladı mı? Allah'ım ya Rabbim, böyle işte aklıma gelince gülüyorum. Simit sattım arkadaşlar. Simit sattım. Bizim orada tepe üstü, Küçükçekmece'de tepe üstü diye bir yer vardı. Oraya çıkıyordum böyle tepsiye diziyorduk böyle. Fırıncı yardımcı oluyordu. Diziyor, kafama koyuyordum onu böyle. Çıkıyordum tepe üstüne, oradaki evlere satıyordum. Ya bazısı balkondan bağırıyordu. Simitçi! Efendim iki tane. Ya iki tane de ben seni <laughs> göremiyorum. Neredesin sen? Gökten geliyor sesin yahu. İn aşağı da al diyordum. Bazısı geliyordu, bazısı gelmiyordu. Bir gün bir yağmur tuttu tepemde simitler. Kaçacak yer de bulamıyorum. Nereye ben yolda yukarı çıkıyorum tepeye doğru. Kaçacak yer de bulamadım. O simitler nasıl biliyor musun? Böyle lıpır lıpır oldu böyle. Tepsinin içinde <laughs> döndüm geri geldim eve yani. Öyle şey oldu. Limon sattım. Ee, çiçek makremeyi çok güzel yaparım. Yani böyle sarkaçlar, işte bilmem sepetler, bilmem neler çok iyi yaparım.
E, sarkaçlardan şeyde Ankara'da e, bir iş merkezinde bana böyle merdiven altında hiç kira falan istemediler. Merdiven altında bir yer verdiler. Orada e, böyle hazır çiçeklerden dizayn ettim, böyle şeylerle böyle koydum her yere, süsledim bilmem ne, o, o makramelerden yaptım arkadaş. Ay ne seneler ya, bu otuz sene yirmi sene evvelden bahsediyorum. Daha da o şey zamanı benim o e, kese kağıdı yaptığım zaman ben sekiz on yaşındaydım. Gazete kağıtlarını da rastlarsam eskici topluyordu satmak için. Ondan alıyordum ama dikkat ediyordum, çok yıpranmış, çok katlanmış falan hoşuma gitmiyordu. Bir de şey vardı, gazete dağıtım yeri. E, bütün her yeri oradan dağılıyordu. Orada ertesi günden kalan gazeteleri e, ücretli satıyorlardı. Böyle yepyeni, hiç ellenmemiş, hiç satılmamış kalmış ya. Onlardan yapıyordum böyle gıcır gıcır gazetelerden, mis gibi böyle. Yani büfe bile açtım ya. Sayın rahmetli Demirel o zaman Cumhurbaşkanıydı işte, onun resmini yapmıştım. Kendisine takdim ettim böyle, nasıl biliyor musunuz? Böyle şaşırdı. Ya dedi, Eşref sen nasıl yaptın bu resmi diyor bana böyle. Şimdi hayran kaldı. Şu gözümün altındaki bu şişliklerin gölgesini nasıl yaptın? Normal adamlar yapamıyor. Normal ressamlar tam güzel oturtamıyor falan filan deyince ben iyice şaşırdım. Ee, yani öyle bir hatıralarım var. Bana o zaman işte bir cebime zorla soktu. Ben para almak için yapmadım. Kesinlikle. Çocukların var dedi. İki çocuk küçüktü o zaman. Çocukların var bilmem ne diye ben cebime zorla soktu. Ondan da dedim ki ben bu parayı nasıl değerlendirebilirim? Bir büfe gibi bir şey yapayım. Ayran bilmem ne, şu bu çay kahve, e, şey aldım, köfte kızartma makineleri aldım, tost makinesi falan filan. E, yani iyi para vermiş demek ki o ara işte o, o öyle oldu. Ama yürümedi ya. Ben yani görmeyen biri çay sattım. E, çayı bayağı bir satıyorum falan. Bir tuk tak durdu. Onu anlatmıştım birkaç videomda ama ya niye durdu bu çay satışı? Niye durdu? Yanımda kömürcü vardı. Ee, ay rahmetli oldu ya. Genç zamanda rahmetli oldu. Ay çok seviyordum o çocuğu. Ee, bana dedi ki Eşref abi ne oldu? Niye çay içmiyorlar biliyor musun? Niye içmiyorlar?
Sen böyle çayı doldururken parmağını bardağın ucundan içeriye sokuyormuşsun doldururken. E dedim oğlum tabii ya. Benim ellerim tertemiz zaten, boyuna bardak yıkıyorum bilmem, ellerim su içinde. Ya bir, bir şeyim yok ki. Ben de o parmağımı o bardağın üstüne tutmazsam kulakla dinlemem lazım taşırmamak için. E, ses fazla, gürültü etrafta, onu da yapamadığım için parmağımla kontrol ediyorum. Parmağımın ucuna su, kaynak su gelirken hemen anlıyorum, tık kapatıyorum musluğunu. Yani başka şey çarem yok. Ama anlatamazsın ki. <laughs> Yani neler yaptım neler ya, daha aklıma bakayım. Ne ya abi, daha ne yaptım? Ee, ya vardır daha da. Ha şey, yirmi üç Nisanlarda grapon kağıdı, e, bayrak, e, şey bu o zaman böyle Türkan Şoray, Fatma Girik, efendim Kartal Tibet falan böyle şey zamanları, onların posterlerini filan satıyordum falan. Yani devamlı nasıl faydam olabilir? Hem hem bir şeyleri ellerimle öğrenmeye çalışıyorum. Hem bir taraftan da onu yapıyorum. Ama en ağır gelen bir şey. Bak şunu anlatayım. Hani bu biraz tam böyle güzel şeyleri anlatırken e, arada hoş olmayacak ama bir gün babam dedi ki dirsek bitti. Bu sobaların e, o zaman galvaniz borular, dirsekler vardı. O dirseklerin dördünü birbirine geçirdiğin zaman böyle yuvarlak bir e, şey oluyor. Simit oluyor gibi. Onun on tanesini üst üste düşün. Yani alırken kırk tanesi bir bağ oluyor. Alır mısın? Alırım dedim. Arkadaş Tahtakale'ye gittim. Tahtakale'de o tüccarı buldum. İnanın yani o Mısır çarşısının içinden geçiyorsun. Yani daha ileri gidersen küçük pazar falan gidiyor. Ee, gittim o Tahtakale'de o şeyi buldum ama Eminönü'nün tam vapur şeyinin yani köprünün karşı tarafı oluyor orası. Yani bilenler tabii İstanbullular bilir de. Neyse oradan aldım. Aa, yaşım o on iki on üç, şey sırtıma alsam ağır. Aa, bana çok şey geldi. Elimde sopa var. Kontrol etmem lazım. E bir de Sirkeci'ye kadar nasıl götüreceğim? Oy dur kalemim zıpladı. Nasıl götüreceğim? Hamal bulalım dedi. Ya hamal bulacaksın da ben o hamal zaten iki metre boyu var adamın. Yani onlar bir de yürüdüğü zaman hös hös bir yürüyorlar ki yani arkasından arabayla gitmen lazım. Yani bir de ben görmüyorum. O önümden gel geçer gel gider. Arkasına bakıp da bana neredesin diye bakmaz bile. Biliyorum o şeyleri, hamalların şeyini, huyunu.
Neyse bakacağız falan. Birini getir, çağırdı oradan, geldi falan. Sırtına şeyi var onun, küfesi böyle L biçimde bir şey, ona yükledi. Dedim ki ya abicim dedim, senin dedim ipin falan var mı? Var dedi. O zaten bağlama ipi falan varmış. Aha ipim dedi. Tamam ver sen onun ucunu dedim. Şeyde bağlı o zaten, arkasındaki şeyde. Ben dedim bu ipi tutayım ki sen ne kadar hızlı yürürsün yürü, artık ben bu ip elimde ya giderim. Bu nasıl bir başladı, ben koşuyorum. Adam çukurun üstünden atlıyor. Ben lang çukura dalıp çıkıyorum. Aa, yavaşlamıyor da. Gide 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 yeni caminin o kuşlar muşlar vardır hani tam Eminönü'nün o yukarı kısmında. Oraya geldik. Vallahi dedi, ula dedi, ben dedi vallahi çok yorulmuşum ah dedi. Bir dinlenek dedi, bir sigara yakak dedi. İyi dedim ya, ne yapayım, adam yoruldu yani. İnsaf ya. Neyse indirdim malları, şey yapıyor falan. Aa, ipi elimden bırakmıyorum. Ne olur ne olmaz. Çekiyorum böyle. Aa duruyor. Oo çok güzel. Sigara kokusu falan gitti. Dedim herhalde sigaram bitti dedim. Trene geç kalmayayım ben Sirkeci'ye. Ses yok. Arkadaş işte bu olmamalıydı. <laughs> İp elimde. Bakıyorum, yokluyorum. Şöyle elimle sıvazladım. Böyle gittim, bir baktım ki böyle duvarın üstünde demirler. Şimdi var mı aynı o duruyor mu bilmiyorum caminin. Duvarın böyle kenarlarında demirler yapmışlar. Ee, o demire bağlamış, bizim dirsekler gitti. Bir tek o üzdü beni arkadaşlar. Döndüm. Babam diyor ne oldu oğlum, dirsekler nerede? Baba ya başardım vallahi bak. Aldım. Aldım da hamal yaptı yapacağını. Ne yaptı oğlum? Böyle böyle oldu, anlattım. Aman dedi ya dedi. Olur böyle şeyler dedi ya. Takma kafana dedi oğlum dedi ya. Sen dedi başarmışsın, almışsın ya dedi. Onun yaptı dedi. Allah onun dedi ne gerekirse şeyini verir dedi ya. Sen dedi hiç dedi gitsin param oğlum, canım oğlum sen ya, bak işine falan, beni böyle teselli etti. Korktum da biraz babam bir şey söyleyecek diye ama hiçbir şey demedi ya. Anam bak şimdi yirmi yaşına geldim. O askerlik maskerlik davaları gittik işte, askerlik yapamazsın, rapor çıkarttık filan. O, o, o zamanlarda böyle sigaraya özeniyordum. O zaman da böyle torbadan çekiyordun şeyler vardı, numaralar filan, tombalacılar böyle çok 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 karıştırır böyle. Öyle şeyler vardı, Marlboro çıkıyordu falan.
O numaraların bazıları yani böyle yuvarlak yuvarlak tombala ya, o kabartma olanları vardı. Adam <laughs> düşünemiyordu benim dokunma gücümün ne kadar güçlü olduğunu. Hemen bir daldırıyordum elimi çak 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 tık. Elimde biliyordum beş altı tane ezberliyordum. beş, on, seksen neyse neyse. Hop mesela bir tane beş geldi elime. Bir çekiyordum. Aa çıktı. Ver bakayım Marlboro'yu. Adam beni görünce yol değiştiriyordu. Ben, halbuki tombalanın tombalanın orada kabartma olduğunu şeyi falan hiç düşünmüyor zavallım ya. Ama ne yapayım ya? O onlar da bir ver on kazan yaptıkları için aman diyordum ya. Bir şey olmaz, haram olmaz diyordum ya. <laughs> Vallahi bir sigara, sigara zaten de püf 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 gitti. Ondan sonra onu da yaptım yani işte o zaman gençlik işte ya, cahil kafa. Neyse, ne anlatacaktım ben ya ondan sonra işte şimdi de bu yaşa gelince de unutuyorum biliyor musun? Başka, bazı şeyleri unutuyorum. Ee, oradan geleceğim. Heh, babama anlatacağım ya. Ee, ben gizli gizli içiyordum. O işe gidiyordu. Ben kapının önüne çıkıyordum. Yakıyordum bir tane. Ama öyle çok tiryaki falan değilim de meraklıyım işte. Bak babam bir şey lazım olmuş bir gün. Yarı yoldan dönmüş. Tam böyle sokaktan girmiş. Beni görmüş elimde sigara içerken. Ben babamdan istemiyorum ya, çekiniyorum. Yani ayıp olur diye göstermek istemiyorum. Gitmiş karşı tarafa, bir gelmiş böyle dükkanın karşısına, orada bir yere oturmuş. Ee, esnaflar görüyorlar tabii sağım solum da bana bir şey de demiyorlar. O dediğim kömürcü gene gelmişti. Eşref abi, ne oldu oğlum? Baban karşı tarafa oturdu, seni seyrediyor, sigaranın bitmesini bekliyor. Ay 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 ben var ya, tamam dedim, sigarayı söndürmedim. Devam ettim. Hemen şeyin içine bastım şöyle. Elimde bir tane şey vardı. Su dolu şey vardı. Bastım. <coughs> Pardon. Ondan sonra gelirdi. Bir gün dedi ki, oğlum dedi, sen dedi böyle bir şey yapıyorsan dedi, ben sana bir şey demem dedi. Sen dedi kocaman artık askerlik yapmış kadar büyüklük artık insansın yani. E, yapmadın askerlik ama yani artık evlenecek çağda bir insansın. Çünkü sana dedi ben dedi bir şey de- demem dedi ama zararlı olduğunu söyleyeyim dedi.
Ondan sonra bana izin verdi ama o sigarayı içmedim. Yani içebilirdim ama içmedim. Zararlı diye. Ama şimdi ne oldu bak? E, ciğerlerimde şükürler olsun. Hiçbir problemim yok. Ha, bir hastalıklarım var işte, bu romatizma hastalığı, kalp hastalığı, şeker meker böyle. Ben onlara ufak tefek hastalık diyorum arkadaşlar. <laughs> Çünkü ben bu resmi yapıyorum ya, ne hastalık kalıyor bende ne bir şey kalıyor. Benim bu resim davam çok güzel bir şey. Size söyleyeyim. Şimdi bir şey yapacağım. Fazla uzun konuştum ben. Dır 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 dır. Kusura bakmayın. Başınızı arttım. Ay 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 şöyle bir hoppa. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bakın. Şimdi dur. Bayağı da uzun oldu video ya. Şöyle yapalım. Şimdi perspektiften bahsedeceğim. Perspektif benim için çok önemliydi. Yani bir görmez için perspektifi bilmesi, e, resim yapacaksan ya da dünyanı tanıyacaksan perspektifi de öğrenmen lazımdı. Çünkü e, dünyada görüntü olarak her şeyi merak ediyorum. Mesela size anlatmıştım bir zaman. İşte gökyüzü mavi, deniz suyu mavi de denizin ve havanın maviliğinin farkını, burası deniz, burası hava diye nasıl ayırıyorsunuz falan. Bu bile benim için çok önemli oldu. Çünkü renk tonlarının olduğunu, renk tonları olmazsa gören gözün herhangi bir şeyi ayıramayacağını bile ben araştırdım. Şimdi fazla gevezelik yapmayayım. Şimdi şöyle yapayım. Şöyle çevireyim. Bakın. Şimdi bir hastanenin koridorundasınız. Hastane koridoru. Ee, sağlı sollu muayene odaları. İşte efendim gözdü, kulak burun boğazdı, efendim bilmem neydi, işte gö- göğüs hastalığıydı filan filan sırayla hariciye, dahiliye neyse. Şimdi görüntü o koridora girdiğin zaman perspektif olarak ne oluyor? Bakın şimdi.
Arkadaşlar bakın. Demir vardı burada, şey olmadı da. Şimdi koridor. Şimdi şu alt tabanı da birleştiriyoruz. Tamam. Bu koridor ileriye doğru devam ettiği zaman da gene böyle arkadaşlar. Bakın şöyle. Yani birinci bölümü yaptım. Şimdi bu da bu da e, ikinci bölüm. Yani ikinci bölüm. Bakın. Şöyle çizdim. Fazla şimdi. Şimdi mesela şu kapı şöyle şu kadar bir kapı. Dur düz çizelim de. Bu kapı, e, bu ikinci kapı mesela. Bu üçüncü kapı. Bu dördüncü kapı. Bu beşinci kapı. Bu altıncı kapı. Bu yedinci kapı. Yani aşağı kadar çizmem lazım da size şey olarak, örnek olarak gösteriyorum. Görüntü de bu. Mesela tavanda şey var. Florans, Florans şeyleri var. Bu böyle. Bu e, böyle. Bu böyle. Ondan sonra bu böyle, bu böyle, bu böyle, bu böyle, böyle. Küçük. İşte eğer şey varsa mesela, dur şimdi. Ee, yerde çizgi varsa, bakın şu çizgi varsa şu çizgiyle paralel gelir. Şurada da çizgi karşısında da şurada varsa şurada o da böyle paralel böyle gelir. Yani nasıl bir yol çizerken e, ileriye baktığınız zaman böyle daralıyor ve bir noktada birleşiyor. Aynı şekilde olur. Şimdi şunu işte basit bir şekilde bir koridorun görüntüsünü, ama bakın dur şimdi bana şey oldu demeyin bak. Bu, bu buraya kadar, tabana kadar bunlar, bu çizgiler. Dur onu da tamamlayayım da hani şöyle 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 işte böyle böyle böyle.
Şimdi düzeltelim. Benim perspektif anlayışım bu arkadaşlar. Bakın işte bir koridorun ortasında duruyorsunuz ve ileriye doğru bakıyorsunuz. Diğer ilerideki e, işte kolonlardan sonra bir kapı girişi, bir ayrı bir şey var orada. Ondan sonra devam ediyorsa o aynı şekilde devam ediyor görüntü. Yani küçülüyor, öyle bir şey, perspektif görüntüsü. Ama teknik olarak inanın anlatamam. Çünkü dersini görmedim. Anlatamam. Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda daha güzel bir şeyler anlatırım. Daha güzel bir şey çizerim. Çok teşekkür ediyorum. Abonelerimin çoğalmasını istiyorum. Biraz beğeni yapın, bir şey, bir şey, bir şey. Çünkü daha tam yedi yüze bir kişi kaldı, doksan dokuza iniyor. Tam yedi bin diyor, doksan dokuza iniyor. Tam yedi bin diyor, gene doksan. Ya birisi böyle bir giriyor, bir çıkıyor, bir giriyor, bir çıkıyor. Ya da başkası giriyor, tam bir, bir yedi bin oluyor da sonradan bir kişi çıkıyor, doksan dokuza düşüyor. Ben onu anlamadım. Şunu bir arttırın arkadaşlar. Paylaşın ya bu videolarımı, şöyle paylaşın ya, bir hareket olsun ya. Bu yarışmaya girdikten sonra bin sekiz yüz kişi işte, yani yedi bine geldim yani. Şöyle böyle zor zor ama ilerlemiyor. Onun için destek bekliyorum sizden. Çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için sizleri seviyorum. Hoşça kalın.